Evet, geçelim bir başka habere. Engelleriyle dünyaya geldiler. Şimdi o engellere meydan okuyorlar. Türkiye'nin çeşitli illerindeki engelli izciler İstanbul'da kurulan kampta bir araya geldi.
Onlar engelli izciler. Kimi Amasya'dan, kimi Ankara'dan, kimi Manisa'dan, kimi bir başka ilden geldi. İstanbul'daki engelli izci arkadaşlarıyla Büyükçekmece kıyısında düzenlenen kampta buluştular.
Parmak dışarıdan izah.
Kamptaki iki yüz altmış izcinin yarısı engelli. Aileleri ve diğer izcilerle birlikte hayatın zorluklarını paylaşıyor, bu zorlukları aşabilmek için mücadele ediyorlar.
Bütün izciler! Rahat!
Türk izciliği olarak burada bugün e, gerçekten engellilerin engeli olmayan arkadaşlarla nasıl güzel kaynaştıklarını, nasıl birleştiklerini, nasıl dayanışma içinde olduklarını gösteriyoruz.
Anne ve babalarıyla kamp yaptığı için adapte olmaları daha kolay oldu. Çünkü ailece bir deniz yüzü görmemiş, bir kamp yüzü görmemiş ve üç yüz dört yüz çocuk arasında çıkamamış bir engellinin ben de bu kampta varım, ben de bu kampta hiçbir engelim yok diye gösterdiği hiçbir zorluk çekmiyoruz.
Onların kampta en büyük destekçileri diğer izci arkadaşları. Aynı çadırı paylaşıyor, birlikte iş yapıyor, birlikte oynuyor, birlikte şarkı söylüyorlar.
Cebinde de
Tamam, yeter.
Kamp hayatı onların sevinçlerine sevinç, mutluluklarına mutluluk katmış.
Burada güzel geçti. Burada yemek yedik, burada yattık. Burada gezmeye götürdüler, türkü seyrettiler.
Kampta çok eğlendik. Dün geldik, çok güzel vakit geçirdik.
Yattı, uyudu, kalktı, sabah eli yüzü yıkadık. Ondan sonra gezdi, dolaştık. Top oynadık, eğlendik.
Büyükçekmece Belediyesi'nin katkılarıyla kurulan bu kamp on gün sürecek. Daha ilk günden pek çok şeyi başarmış görünüyorlar. Çünkü onlar kendilerine güveniyorlar. Engellerinin bir sorun olmadığının da farkındalar. Hayata katılıyorlar ve herkesi bu hayatı paylaşmaya çağırıyorlar.